Sanırım hepimiz para biriktirmenin iyi bir fikir olduğunu düşünüyoruz. Kötü günler için birikim yapmak iyidir. Zaten pek çok insan acil durumlar için kenara bir miktar para koyar. Tasarruf önemlidir. Gelirinizde beklenmedik bir bozulma olabilir ya da birdenbire bir şeyler masraf çıkarabilir. Örneğin arabanız bozulabilir, sağlık harcamanız aniden artabilir ya da emeklilik için bir evin ya da arabanın peşinatını ödemek için toplu paraya ihtiyacınız olabilir. Önemli olan soru şu: para tasarrufu nasıl yapılır? Hepimizin bildiği gibi bazen parayı kenara koymaktansa harcamak daha zevklidir. Ben kendi adıma bu konuda birkaç şey yapıyorum. Bunları bilmenizi istiyorum. Öncelikle kendinize ait bütçeniz ve hedefleriniz olmalı. Bu konuya ayrıca değineceğiz. Aylık gelirinizi düşünün. Elinize geçen ne tutar üzerinden yola çıkın. Sonra ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi ve mevcut birikimlerinizi düşünün. elli otuz yirmi kuralını duymuş olabilirsiniz. Hareket noktanız bu olabilir. Kural çok basit. Paranızın en az yüzde yirmisini bir kenara koyun. Bunun yolu da ihtiyaçlarınız için paranın yüzde ellisinden, istekleriniz için de yüzde otuzundan daha fazla harcamamak. Tabii tasarruf miktarınız yüzde yirminin üzerinde fazla olursa güzel. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bir kere her maaş aldığınızda veya her hafta, iki haftada bir ya da ayda bir kenara az ya da çok bir miktar para koyun ve bu para kolay ulaşabileceğiniz bir yerde olmasın. Belki mevduat hesabınız vardır ve maaşınız doğrudan bu hesaba geçiyordur. Belki de maaşınızı bankamatikten çekip başka hesaba yatırıyorsunuzdur ya da yeni bir banka hesabı açın. Her ay tasarruf hesabınıza bir miktar para gönderin. Böylece bu paraya erişiminiz biraz daha zorlaşır ve kendinize söz verebilirsiniz. Bu parayı kötü günler için saklıyorum ve acil bir durum olmadıkça dokunmayacağım. Şunu da unutmayın. Gözünüze küçük bile görünse, az da olsa bu para zaman içinde çoğalacak. Ben bu hafta sadece yüz lira kenara koyabildim. Bunu biriktirene kadar harcasam ne olurdu diye düşünebilirsiniz. Ama unutmayın, her hafta yüz lira kenara koymak yılda beş bin iki yüz lira tasarruf demektir. Bu da on yılda elli iki bin lira eder. Tabii bu hesaba paranızın değerini koruması ya da değer kazanması için uygulayabileceğiniz yatırım seçeneklerini katmadık bile. Düşünün. Kısacası haftada yüz lira bile olsa tasarruf etmek ve birikimlerinizi arttırmak, kendinizi ve ailenizi acil durumlardan korumak için çok iyi bir başlangıç olabilir. Ve bunu sakın unutmayın. Damlaya damlaya göl olur.